Marmaris'te Bono Good Times sponsorluğunda Influencer Rüzgârı Esti. Türkiye'nin dört bir yanından gelen sosyal medya fenomenleri Marmaris'in tanıtımına katkı sağlıyor. Marmaris, turizm sezonu öncesinde önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. İş insanı İdris Akgül'ün öncülüğünde ve organizatör Naim Aydar'ın liderliğinde düzenlenen influencer buluşması, Bono Good Times sponsorluğunda başladı. sekiz ila on Mayıs tarihleri arasında sürecek etkinlikte Türkiye'nin önde gelen sosyal medya fenomenleri, hashtag Marmaris'teyiz etiketiyle bölgeyi milyonlara tanıtıyor. Etkinliğin ilk gecesinde sahne alan sevilen sanatçı Jabbar, katılımcılara müzik dolu bir gece yaşattı. Influencerlar Marmaris'i dünyaya açıyor. Etkinliğe katılan fenomen isimler arasında Deniz Pehlivan, Et Bir Hayalin Pesinde, Mehmet Özcan, Et Mımsın, Sezer Yılmaz, Et Sezer Yılmazziz, Murat Çınar Pala, Et Lezzet Orman'da, Feyzi Sipahi, Et Feyzi Alt Çizgi Sipahi ve Selin Uzdil, Et Selin Uzdel gibi sosyal medyada geniş kitlelere ulaşan içerik üreticileri yer aldı. Katılımcılar, Marmaris'in doğal, tarihi ve kültürel güzelliklerini keşfederken, aynı zamanda paneller, atölyeler, yerel ürün tanıtımları ve kültürel etkinliklerle deneyimlerini zenginleştiriyor. Protokolden yoğun katılım. Etkinliğin açılış programına Marmaris Kaymakamı Nurullah Kaya, İlçe Emniyet Müdürü Selçuk Özdemir, G E T O B Başkanı Cengiz Aygün, Genç İş İnsanları Derneği Başkanı Caner Torunoğulları, Marmaris Ticaret Odası Başkanı S. Mutlu Ayhan, Belediye Başkan Vekili Mustafa Hüseyin Süer, Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Kirt ve C H P İlçe Başkanı Avukat Ömer Bozdemir katılarak destek verdi. Marmaris için dijital tanıtım fırsatı. Etkinlik, yalnızca bölgenin dijital görünürlüğünü artırmakla kalmıyor, aynı zamanda yerel esnaf ve girişimciler için de yeni fırsatlar yaratmayı hedefliyor. Sosyal medya platformlarında üretilecek içeriklerle Marmaris'in tanıtımının milyonlarca kullanıcıya ulaşması bekleniyor. Etkinliğe destek veren markalar arasında Nosa Ajans, Fırdonya Coffee, Media Productions, Kempana, Bono Old Town, Bono Hotel, Bono Good Times ve Vamos yer alıyor. Haber, kamera, Temel Irmak.
Sorma yüzünden ne olursun. Bu aşk fazla sana. Bir açıldım sevmeye, sevilmeye. Anladım sevmenin gibisi yok. Yağmura soyundum yavaş yavaş her yere. Yağmurlarda gibisi yok.